Merhaba sevgili öğrenciler. altıncı sınıf üslü ifadeler konusunun dördüncü dersindeyiz. Bu derste sizlerle birlikte üslü ifadeleri karşılaştırmayı öğreneceğiz. Umarım mutlu bir ders olur. Hadi başlayalım. Şimdi burada verilen üslü ifadeleri karşılaştıralım. Bakalım hangileri büyükmüş, hangileri küçükmüş. Hemen değerlerini hesaplayalım. iki üssü beş. Bunu daha önce de hesaplamıştık. Daha önceki videolarımızda hesaplamıştık. beş tane ikiyi yan yana yazdık ve çarptığımızda bunların değeri otuz iki çıkar. Yani iki üssü beşin değeri otuz iki. iki üssü üçün değerini hesaplayalım. iki üssü üçü de üç tane ikiyi yan yana yazdık ve çarptığımızda bunun değeri de sekiz olur. Yani çocuklar baktığınızda bunun değeri otuz iki, bunun değeri sekiz. E hangisi daha büyükmüş? iki üssü beş büyüktür iki üssü üçten. Şimdi buraya geçelim. üç üssü bir. üç üssü birin değeri üçtür çocuklar. üç üssü dört de dört tane üçü hemen yan yana yazıyorum ve bunları çarptığımızda, hepsini çarptığımızda seksen bir yapıyor. Yani hangisi daha büyükmüş? üç üssü dört daha büyükmüş. Yani üç üssü bir küçüktür üç üssü dört. Karşılaştırma konularında büyüktür ve küçüktür sembollerini aklında tutmakta zorlanan varsa onların aç gözlü timsahlar olduğunu düşünebilirsiniz. Bu aç gözlü timsahlarımız hep büyük olan sayıyı yemek istedikleri için büyük olan sayıya ağızlarını açıyorlar. Gösterelim. Mesela burada iki üssü beşimiz olsa, burada da iki üssü üçümüz olsa, bu timsahımız hangisini yemek isteyecek? Değeri büyük olanı yemek isteyecek, değil mi? O yüzden ona açacak ağzını. Yani burada ne yazıyor yani? iki üssü beş büyüktür iki üssü üç. Büyük olana açtı ağzını. Bunu da yapalım. Burada üç üssü bir olsa, karşısında da üç üssü dört olsa. Bu timsahımız geldi. Hangisini yemek isteyecek? Değeri büyük olana. O yüzden hangisini ağzını açacak? Değeri büyük olana ağzını açacak. Bu sembolleri bu şekilde aklımızda tutabiliriz çocuklar. Şimdi aşağıdakileri karşılaştırarak devam edelim. üç üssü iki, yedi üssü iki. Bu iki üslü ifadeden hangisi büyüktür, hangisi küçüktür? Değerlerini hesaplayarak bakalım. üç üssü ikinin değerini hesapladığımızda dokuz olduğunu görüyoruz. yedi üssü ikinin değerini hesapladığımızda bu sefer iki tane yediyi yazıp çarptığımızda değerinin kırk dokuz olduğunu görüyoruz. E hangisinin değeri daha büyükmüş? yedi üssü ikinin değeri daha büyükmüş. O zaman ona açtı sembolümüz ağzını. Yan taraftakine bakalım. dört üssü üç. üç tane dördü yan yana yazıp çarpacağız. Yani altmış dört yapıyor buradakileri çarptığımızda. Burada da üç tane beşi yan yana yazıp çarpacağız.
Buranın değeri de çocuklar işlemleri yaptığımızda yüz yirmi beş yapıyor. Hangisi daha büyükmüş? beş üssü üç daha büyükmüş. Çocuklar burada bir şey dikkatinizi çekti mi? Tabanları aynı olan üslü ifadelerden üssü büyük olan daha büyüktür. Üsleri aynı olan üslü ifadelerden tabanı büyük olan daha büyüktür. Bu iki kuralı ezberlemek zorunda mıyız? Hayır. Ezberlemesek de her defasında üslü ifadelerin değerlerini hesaplayıp karşılaştırabiliriz. Ama bunları bilmek bize kolaylık sağlar. Şimdi de buradaki üslü ifadeleri karşılaştırarak devam edelim. beş üssü iki, iki üssü dört, yedi üssü sıfır ve üç üssü üç sayılarını karşılaştırmamız isteniyor. Çocuklar az önce öğrendiğimiz bilgiler bu soruda bize yardım edemeyecekler. Çünkü bakın tabanlar da birbiriyle aynı değil, üsler de birbiriyle aynı değil. Yani bu soruda az önceki bilgileri kullanarak kısa yoldan çözemiyorum. Mecburen tek tek hepsinin değerlerini hesaplayıp bulduğum değerleri karşılaştıracağım. Sırayla başlayalım. beş üssü ikinin değerini bulalım önce. beş çarpı beş yani yirmi beşti beş üssü ikinin değeri. iki üssü dört ile devam edelim. on altı bunun da değeri. yedi üssü sıfır çocuklar sıfır dışında bir sayının sıfırıncı kuvveti birdi. Bunu bu şekilde hesapladık. Son olarak da üç üssü üçün değerini hesaplayalım. Daha önce de hesaplamıştık zaten bunları. yirmi yedi bulduk. Şimdi bulduğum bu değerlere bakarak küçükten büyüğe sıralayayım sayılarımı. En küçükleri burada bir. O zaman bu değerler arasında en küçüğü yedi üssü sıfır. Sonraki değerimiz on altı. Demek ki bir sonraki üslü sayımız iki üssü dört. Bir sonraki değerimiz yirmi beş yani beş üssü iki. En büyük değerimiz de yirmi yedi. Yani bu üslü ifadeler arasında en büyüğü üç üssü üç. Yani çocuklar özetlersek bize verilen üslü ifadelerin tabanları eşitse üssü büyük olan daha büyüktür. Üsleri eşitse tabanı büyük olan daha büyüktür. Tabanları veya üsleri eşit değilse o zaman tek tek değerlerini hesaplayıp değerlerine göre karşılaştırırız. Üslü ifadeleri karşılaştırmayı çok güzel öğrendik. Hadi biraz örnek çözelim.
İlk örneğimizle başlayalım. Aşağıda dört arkadaşın bir yılda okudukları kitap sayıları üslü ifade olarak verilmiştir. Evet, dört arkadaş ve okudukları kitap sayıları verilmiş. Buna göre bu arkadaşların okudukları kitap sayılarını küçükten büyüğe sıralayalım. Çocuklar, bu soruyu çözebilmek için bu arkadaşların kaçar kitap okuduklarını değerini bulmamız gerekiyor. Bunların tek tek değerlerini hesaplayabiliriz. Ama dikkat ettiyseniz buradaki üslü ifadelerin hepsinin tabanları aynı. Neydi kısa yolumuz? Tabanları aynı olan üslü ifadelerden üssü büyük olan daha büyüktür. Kısa yolu kullanarak değerlerini hesaplamadan karşılaştırabiliriz bu üslü ifadeleri. En küçük, küçükten büyüğe karşılaştıracağımız için en küçüğünü buluyoruz önce. Tabanları aynı, üssü en küçük olan bu. üç üssü iki küçüktür. Bir sonraki üç. üç üssü üç, o da küçüktür. Bir sonraki üslü ifademiz dört üssü dört, üç üssü dört ve bunlar arasından en büyüğü üç üssü beş. Bakın, karşılaştırmam gereken üslü ifadelerin değerini hesaplamadan kısa yol kullanarak karşılaştırdım. Çocuklar, bunların değerlerini hesaplasaydım, daha önce hesaplamıştık zaten bunların her birini. iki yüz kırk üç yapıyor üç üssü beşin değeri, üç üssü ikinin değeri dokuz, üç üssü dördün değeri seksen bir, üç üssü üçün değeri yirmi yedi yapar. Bakın, gerçekten de değerlerini hesaplasaydım da aynı sonuca ulaşacaktım. Yani kısa yolumuz bize vakit kazandırdı. İkinci örneğimizle devam ediyoruz. Aşağıda verilen sayılardan hangisi sayı doğrusunda diğerlerinden daha sağda yer alır? Bu soruyu çözebilmek için çocuklar, sayı doğrusunda daha sağda yer almak ne demek onu anlayalım önce. Bir sayı doğrusu düşünelim. Sayı doğrusunu biliyoruz. sıfır, bir, iki, üç diye devam ediyor. Sağ taraftaki sayıları incelediğimizde çocuklar, sayı doğrusunda sağa doğru gidildikçe sayılar büyür. Yani bize verilen sayılar arasında sağda olan diğerlerinden daha büyüktür. Yani burada soru bize açık açık aşağıdakilerden hangisi daha büyüktür dememiş de çaktırmadan anlatmaya çalışmış. Hangisi sayı doğrusunda daha sağdadır demiş. Yani bu soruda bizim bu dört üslü ifadeden en büyük olanı bulmamız gerekiyor. Hepsinin değerini hesaplamaya çalışırsak çocuklar, bakın burada kısa yol kullanmadan yedi tane dokuzu yan yana yazıp çarpmaya çalışırsak çok zor olur. Çünkü dokuz kere dokuz seksen bir. Bunu bir daha dokuzla çarparsak yedi yüz yirmi dokuz olur. Bakın daha üçüncüsünde yedi yüz yirmi dokuz sayısına geldim. Çok daha fazla artacak ileriki adımlarda. O yüzden burada kısa yol gerçekten çok işimize yarayacak. Bakın üslü ifadelerin hepsinin üssü aynı. Neydi kuralımız? Üssü aynı olan üslü ifadelerden tabanı büyük olan daha büyüktü. Yani bunlar arasında en büyüğü yirmi üssü yedi ve sorumuzu çok kolay bir şekilde bitirdik. Üçüncü örneğimize geldik bile. Aşağıda dört arkadaşın Instagram uygulamasında paylaştıkları fotoğrafların sayıları verilmiştir. dört arkadaş ve paylaştıkları fotoğraf sayıları üslü bir şekilde verilmiş. Buna göre en çok fotoğraf paylaşanın kim olduğunu bulalım. Yani soru bize diyor ki bu üslü ifadelerden hangisi en büyüktür? Ve çocuklar farkındaysanız burada artık kısa yol kullanamıyorum. O bilgiler işime yaramıyor çünkü tabanlar da aynı değil, üstler de aynı değil. Bu soruda üşenmeyip hepsinin değerini tek tek hesaplayacağım. yedi üssü ikinin değeri çocuklar bu şekilde bulunuyor ve kırk dokuz. üç üssü dördün değeri daha önce defalarca hesapladık, artık ezberledik değil mi? seksen bir. bir üssü iki yüz ellinin değerini hesaplarken bir ile iki yüz elliyi çarpma tuzağına düşersek soruyu yanlış yaparız. Burada çocuklar birin bütün kuvvetleri birdir. Yani bu üslü ifadenin değeri bir. Son olarak da beş üssü üçün değerini hesapladığımızda yüz yirmi beş çıkıyor. Şimdi bu değerlere baktığımızda en büyük olan beş üssü üç, yani en çok fotoğrafı paylaşan Onur'muş. Geldik bu dersin son örneğine. üç üssü kutucuk küçüktür beş üssü üç sıralamasının doğru olması için kutu yerine yazılabilecek en büyük sayı kaçtır? Çocuklar bu ifadeyi görmek birçok öğrenciyi korkutuyor. Ama panik olmaya gerek yok. Bakın bir karşılaştırma yapılmış. üçün üstüne bir şey yazılmış ve buradan çıkan sonuç beş üssü üçten küçük olmuş. Yani üçün üstüne kaç yazalım ki? Buradan çıkacak sonuç beş üssü üçten küçük olsun. Önce beş üssü üçün değerini hesaplamamız gerekiyor. beş üssü üç yüz yirmi beşti değeri. Yani üçün hangi kuvvetleri üç üstüne ne yazdığımızda çıkacak değerler yüz yirmi beşten küçük olur. Şimdi de üçün kuvvetlerini inceleyelim.
üç üssü bire baktığımızda değeri üç. üç üssü ikiye baktığımızda değeri dokuz. üç üssü üçün değeri yirmi yedi. üç üssü dördün değeri, bunları daha önce hesapladığımız için hızlıca yazıyorum. üç üssü dördün değeri seksen bir. üç üssü beşin değeri seksen biri tekrar üç ile çarparsak iki yüz kırk üç. Bakın üç üssü beşi hesapladığımda yüz yirmi beşi geçti. Buraya üç üssü beş yazarsam çocuklar üç üssü beş, beş üssü üçten küçüktür diyemeyiz. Böyle yazdığımızda yanlış olur. Sıralama doğru olmaz. O yüzden bunu yazamam. Yani bu pembe kutucuk yerine neler yazabiliyormuşum? bir yazabiliyorum, iki yazabiliyorum, üç yazabiliyorum, dört yazabiliyorum. sıfır da yazabiliyorum ama zaten bizden en büyüğünü istediği için onu söylemedim. Yani bunlar arasında en büyüğü nedir? dört. Yani bu sorumuzun cevabı dört. Evet çocuklar, bu dersle birlikte altıncı sınıf üslü ifadeler konusunu bitirdik. Bir sonraki Mutlu Matematik dersinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.